Erkek arkadaşına telefonunu evde unuttun şakası. Babam falan yapmıştı galiba bunu bana ya.
Ben çıkıyorum aşkım.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Aşkım. Hadi bay bay. Bay bay. Bay bay. Hadi git defol. Defol aşkım. Defol. Defolur musun aşkım? Şöyle yapıyor. Defol tamam defol aşkım. Yemedi bence ya.
Aşkım geliyorum, tamam geliyorum.
Zaten onların evi oradan değil.
Geliyor, bak, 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 bak.
Kesin gidecekken. Kurgu ama telefon.
Gel bakalım gel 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 gel. Asla fark etmiyor. Ve geliyor.
Aşkım telefonu ver.
Sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun aşkım? Telefonu unuttum evde.
Kız ölmüşsün. Sen benimle neyle yazıştın aşkım? <laughs> Tamam gel gitme gel gitme.
Lan adam asansörde sıkışıyordu.